Değerli izleyenler, yayınıma hoş geldiniz. Evet, bugün güzel bir haberle karşınızdayım. Evet, Şubat ayında teslim almamız gereken J F on yediler neden gecikti? Pakistan kardeşlerine destek olmak için her türlü desteği verir ve özellikle değerli kardeşlerim, kardeşlerimize evet en büyük desteği en zor zamanlarda verir. J F on yedi ile ilgili sıkıntılı süreç aşılıyor. Buna engel olan Rus bürokrasisi artık bu konuya engel olamayacak. Karar verildi. Şimdi J F on yediyi tanıyalım isterseniz. Azerbaycan artık bu uçağı alacak. Yani bu uçak F on altıya göre nasıl? Biraz kıyaslayalım isterseniz. Savunma dergilerini epey karıştırmıştım. Evet, o edindiğim bilgileri bu yayını açıp sizlere aktarmak istiyorum. Evet, Türkiye'de F on altı var. F on altı özellikle Türkiye'de Blok yetmişler olmasa da Blok elliler, Blok otuzlar ve modernize ettiğimiz tabii ki özellikleriyle şu anda kullandığımız avcı uçakları ve bombardıman uçakları. Bir de C serisi var. O da tabii ki D serisi eğitim için kullanılıyor. Şimdi J F on yedi alacak Azerbaycan F on altıya göre nasıl? Buna değinmem gerekiyor. Şunu söyleyelim bir kere. Pakistan çoğu kez para almadan kardeş Azerbaycan'a evet silah vermiştir. Bunu bilen bilir. İki. Kardeş Pakistan Türk devletlerine karşılıksız destek olan tek Müslüman ülkesidir. Türkiye'yi çıkardığımızda Müslüman ülkeleri. Yani Türkleri çıkardığımızda. Türkiye'de Türk, Azerbaycan'da Türk. Türkleri çıkarın bir kenara. Pakistan Türk devletlerine karşılıksız destek olan evet tek İslam ülkesidir hepsine. Pakistan'ın parasında bile Türk bayrağı vardır değerli kardeşlerim. Şimdi anladınız mı? Rus bürokrasisini, Rus oligarşisini ve bu Şubat ayında elimize geçmesi gereken J F on yediyi engelleme mekanizmalarını Rusların nelere tekel koyduğunu anlatacağım sizlere. Anlatmamız gerekiyor. Şimdi gel gelelim J F on yediye. Evet, J F on yedi uçağı ilk üretildiği zaman F on altı özelliklerini bırakın, normal harp meydanında özellikle ofansif yani avcı olarak kullanılabilecek bir uçak değildi. Ama yüz tane bundan üreten Pakistan baktı ki bu uçağın daha önce kullandığı ve maliyeti yüksek diye F on altıdan J F on yediye geçtiği göz önüne alacak olursa J F on yedileri modernize etme düşüncesindeydi. Pakistan'a evet en büyük desteği Türkiye verdi. Bir kez de şunu belirtmek istiyorum. Pakistan özellikle J F on yedileri etkin kılmak için Çin'den A E S A radarı aldı. Özellikle Çin de bunu Ruslardan kullanıyordu. İlk radarlar yerleştirmeye başladılar. Ama TÜRKİYE J F on yediler için Aselsan'dan önemli bir destek sundu. Değerli izleyenler, Pakistan ile Çin'in ortaklaşa geliştirdikleri tek motorlu savaş uçağı J F on yedi, Aselsan tarafından geliştirilen Aselpod hedefleme podu kullanıyor. Bakın, Aselsan tarafından geliştirilen hedefleme podu kullanıyor. Adı Aselpod. Testleri iki bin on sekizde tamamlanan çalışmada Pakistan iki ayrı paket dahilinde toplam otuz iki adet Aselpod'u envanterine kattı. Böylelikle Pakistan Türk Hava Kuvvetleri'nden sonra bu podlara sahip ikinci ülke oldu. Yani bu silah F on altılara yaklaştırılmaya, F on altılara benzetmeye çalışılıyordu. Şu şekilde desek daha iyi olur. Azerbaycan'ın alacağı bu J F on yedilerde pod, bu podla birlikte sensörlerin yerleştirildiği gimbal kısmı geriye doğru yüz elli, yukarıya doğru kırk beş derece hareket edebilmekte. Ve bunlar sayesinde yirmi beş kilometre menzilden lazerle hedef işaretlemesi yapılıyor. Bakın, yirmi beş kilometre menzilden lazerle hedef isabetlemesi yapılıyor. Podun azami menzili elli beş kilometre. Şimdi anladınız mı değerli kardeşlerim? Su yirmi dörtleri nasıl vurduk? Evet. F on altılarda bu aksam Amerika'dan gelenlerde de vardı ama artık bu podlar Azerbaycan'ın uçaklarına ve J F on yedilere de bunlar eklendi. Şimdi şunu söylemek istiyorum. Azerbaycan'ın kullandığı avcı uçaklarında da muhtemel, evet muhtemel bu MiG uçaklarında da bu poddan yerleştirilmiş olabilir. Karabağ Savaşı'nda bunu duymuştum. Şimdi J F on yediye geçelim. İşte J F on yediye daha gelişmiş olması ve F on altıya benzemesi açısından bu Aselpod'dan yerleştirildi. Şimdi bu uçaklara bir de kask kameralı sistem yerleştirildi. Yani kasktan kameralı, yani F on altılarda olduğu gibi hızlı çevik ve ekrana hızlı bir şekilde hedefleri aktarabilmek ve hedefleri hızlı manevralarda anında ekranda görebilmek için. İşte gördüğünüz gibi J F on yedi hem lazer baş, e, lazer sistemiyle hem demin dediğim Aselsan'ın geliştirdiği sistemle ve bunun yanında yeni atış sistemleriyle güçlendirildi. Ve dahası da var. Evet, J F on yediler havadan havaya füze de kullanabiliyor. Ama şunu da belirtelim. F on altı on dokuz tonla, evet on dokuz tonla iki bin yüz yirmi kilometre hız yapabiliyor. J F on yedi on bir tonla, toplam on bir tonla bu uçuşunu iki bin yüz kilometre. Şimdi birisi yine daha çok tonla F on altı ve o kadar ağırlıkla bu hızı yapabiliyor. Tabii ki burada yine J F on yedinin yaklaşsa da F on altı kadar hızlı olmadığını görebiliriz veya hızlı olsa da aynı yükte bomba kullanamıyor. Ama şu bir gerçek. J F on yedi Azerbaycan'ın Türkiye'nin yerli ve milli uçağı gelene kadar bölgede kullanabileceği ve faydalanabileceği önemli bir silah. J F on yedi Blok üçler şu anda önemli Azerbaycan için. Bu Blok üçler en azından A S E radarlarıyla düşmanı yirmi beş otuz otuz beş kilometreden hedefleme evet aparatlarıyla ve ne mutlu ki Türkiye'nin havadan havaya füzelerini buraya entegre etme fırsatı var. Özellikle, e, Rusya'nın ilk bu uçakların oluşumunda motor desteği ve radar desteği göz önüne alacak olursa Rusya'nın Azerbaycan'a bu silahların verilmesinde Çin'e baskı yaptığı, Pakistan'a baskı yaptığı biliniyor. Bu gerçekten hiç hoş değil ve gerçekten korkakça. Azerbaycan F on altı kadar demesek de F on altıya yakın bir silah aksamına kavuşuyor. Şükür ki Türkiye'si var. Eksik olan yönlerini daha da modernize edebileceği bir sisteme kavuşuyor. Şükürler olsun Rabbimize. Evet, teşekkürler Sayın İmran Khan. Teşekkürler Sayın Erdoğan. Çünkü J F on yediler daha da modifiye olacak. Türkiye'nin TUSAŞ'ısı var, TAİ'si var ve Aselsan'ı var. Neler neler eklenecek. Havadan havaya da füze kullanabiliyor J F on yedi. Bu ayrıntıyı özellikle belirtelim. Değerli kardeşlerim, J F on yedi, J F on yedi Blok üç özellikle en gelişmişleri ve gelişime daha da ihtiyacı olan bir uçak. Azerbaycan'ın, tekrar söylüyorum, sınır güvenliğini, caydırıcılığını Türkiye'nin yerli mühimmatı ve uçağı olana kadar, o zaman alana kadar bu uçaklar evet kardeşlerimize yetecektir. Pakistan'a emekleri için teşekkürler. Bir dahaki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.